Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu üzüm üzüme baka baka kararır. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok doğru bir söz. Yani çevrenizdeki arkadaşlarınızı iyi seçin. Çünkü zamanla onlara benzemeye başlarsınız. Yani siz ne kadar akıllı, zeki bir insan olsanız bile çevrenizdeki insanlar geri zekalıysa, salaksa, malsa siz isteseniz de istemeseniz de onlara yavaş yavaş benzemeye başlarsınız. Eğer meyliniz varsa zaten birdenbire benzemeye başlarsınız. Ve bunun dışında da üçkağıtçı, sahtekar, yavşak insanlardan da uzak durun. Ve zamanla onlara da benzemeye başlarsınız. Ve böylece kendinizi iyi bir sorgudan geçirin. Yani kimsiniz, kimlerle takılıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Ve bunun gerçekten başka bir çözümü yoktur. Siz etrafınızdaki beş kişinin ortalamasısınız. Ve şöyle üzücü bir şey var arkadaşlar ne yazık ki. Yani kötü iyiyi güzel kendisine çekiyor ama iyi kötüyü kendisine güzel çekemiyor. Neden yani? Mesela siz geri zekalı insanlara benzeyebilirsiniz ama geri zekalı insanlar size benzemezler. Bunun en güzel örneği ise bir damla necisin bir kazan suyu mahvetmesidir. Ama bir damla temiz su bir kazan suyu temizlemez. Bir damla mürekkep bir litre suyu ikilemez hale getirebilir. Ama bir damla kolonya bir litrelik kirli suyu temizlemiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünün. Ve bazı salak insanlar var etrafınızda. Yani onlardan kurtulamıyorsunuz. Bu sizin iş yerinizdeki arkadaşlarınız da olabilir. Okuldaki arkadaşlarınız da olabilir. Veya komşunuz da olabilir. Hani böyle şeyler gerçekten de olabiliyor. Yani bunu bir aşamaya dökeceksiniz. Yani hemen kurtulabildiğiniz bu boş insanlardan hemen kurtulacaksınız. Hemen kurtulamadıklarınızı zamana yayacaksınız. Hiç kurtulamadıklarınız olursa onlarla da çok mesafeli olacaksınız. Yani eğer Örnek vermek gerekirse mesela iş yerinize gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz iş arkadaşlarınız hakikat, hakikaten akılsız. Yani ne yapabilirsiniz? Ya iş yerinizi değiştirebilirsiniz ya da iş yerinizdeki bulunduğunuz konumu değiştirebilirsiniz veya onların yüzüne yalandan gülümsersiniz arkadaşlar. Merhaba merhaba der geçersiniz. Ve ne yazık ki hayatın gerçekleri bu. Mesela bazı insanlar görürsünüz, tek başına yaşarlar. Dağdan ev tutarlar veya nüfusu az olan kentlere giderler, kasabalara giderler. Yani bir insan diğer insanlardan uzaklaşıyorsa, tek yaşamayı seçiyorsa gerçekten o insan çok tecrübeli ve çok akıllı bir insandır. Mesela ben ne yaptım arkadaşlar? Mesela ben bir okula gittim. Adını söylemeyeyim. Ve ben gerçekten akıllı bir insandım ve hakikaten iyi niyetli bir insandım ama çevremde hep geri zekalı vardı, hep salak vardı. Ve düşünüyordum yani bunlardan nasıl kurtulabilirim, nasıl ne yapabilirim. Yani belli bir süre sonra bir baktım ki ben de yavaş yavaş onlara benzemeye başladım. Sonra dedim ki hop bir dakika dedim kendi kendime ve bu geri zekalıların hepsini engelledim arkadaşlar. Çünkü bu işin başka bir çözüm yolu yoktu. Hepsiyle arkadaşlığımı kestim, hepsini engelledim. Ve bu gerçekten benim içimi rahatlattı ya. Ya hem psikolojinizi bozuyorlar, hem zeka seviyenizi düşürüyorlar. Onun dışında da hiçbir faydaları yok. Yani bir basit bir protein tozu kadar bile faydaları yok. Yani sürekli gülüyorlar, şakalaşıyorlar. Zaten bir yerde ne kadar gülme varsa, ne kadar şakalaşma varsa orada o kadar ciddiyetsizlik, o kadar samimiyetsizlik vardır. Bunu sakın unutmayın. Ve bunun dışında da ilave etmek istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemedim. Çekememin sebebi askerden geldiydim. Çok yorgundum. Bazı hastalıklar geçirdim. Sonra üniversiteye başladım.
Ünivers- üniversiteden sonra ara tatile girince orada da staja girdim arkadaşlar ve şu an üniversite tekrar devam ediyor. Ve bir sürü ödevim vardı. Yani ödevleri yarıda bıka- bırakarak bu videoyu çekeyim dedim. İçimde ilham doğ- doğmuştu. Aslında bu videoyu daha önce de çekmiştim. Yani bu çekişimden önce böyle bir yaklaşık bir belki yarım saat önce filan. Fakat videonun sesi kaydedilmemiş. Yine her zamanki gibi işte bu Windows'un arızaları mı desem, Windows'a gelen saçma sapan güncellemeler mi desem bilemedim. Böyle bayağı bir sinirim bozulduydu. Böyle şevkle anlatmıştım. O- Onun dışında arkadaşlar işte askerden gelir gelmez birkaç tane güzel video çekmiştim. bir iki saatlik videolar. Onları da yanlışlıkla sildim. Onları da, onları da siz, siz- onları da sizin izlemeniz nasip olmadı. Ve videolarımı doğaçlama çekiyorum. Hiçbir hazırlık yapmadan çekiyorum yani. Hiçbir hazırlık yapmadan çekiyorum. Yani bazen takılmalarım olabilir konuşurken. Kusura bakmayın. Bazen duraksayabilirim. Çünkü bazen bir şey aklıma geliyor. Sonra aklıma gelen şeyi birden unutabiliyorum arkadaşlar. Yani buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ve şunu da ilave edeyim. Ben videolarımda hiçbir şekilde kimsenin beğenmesini talep etmiyorum. Eğer gönlü isterse beğenebilir. Yani beğenmek istemiyorsanız beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Görüntülenme sayısı benim umurumda değil. Sıfır görüntüleme de olabilir. Çünkü ben hayatımda her şeyi Allah rızası için yaptığım için böyle şeyleri çok kafama takmıyorum. Yani gönlümden koptuğu için bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Ve birkaç kişiyi doğru yola getirdiysem bu da benim için çok güzel bir sadakadır verdiğim. Sadaka sadece parayla olmaz. Bilgili bir insanın bilgisini paylaşması da bir sadakadır. Devesi olanın yükleri taşıması da bir sadakadır. Bunun dışında hepimiz gelip geçeceğiz. Ne zaman öleceğimiz de belli değil arkadaşlar. Rabbinize uygun bir kul olun. Çünkü gerisi gerçekten boş. Dünya boş, hayat boş. Ve eninde sonunda bir gün öleceğiz. Belki içimiz toprakla dolacak, belki içimiz kurtlarla dolacak. Belki öldükten on yıl, yirmi yıl sonra belki bizi hatırlayan tek bir insan bile kalmayacak. Yani o yüzden buraya fazla yatırım yapmayın.
Yani gerçek yatırımı yapın. Gerçek yatırım öbür taraf olan yatırımdır. Ve Rabbinize güzel bir borç verin. O borcu faiziyle kat kat fazlasıyla ödemektedir. Tekrardan Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.